Kıvamını göstereceğim size.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kumlu pasta yapacağız. Bunun için öncelikle çırpma kabımızın içerisine 3 adet yumurtayı koyalım. Daha sonra üzerine 1 su bardağı toz şekerini de ilave edelim.
Daha sonra bir çay bardağı sıvı yağını, bir çay bardağı da sütünü ilave edeceğim. Şimdi bu sıvı malzemeleri bir tur daha çırpayım. Yeterli. Şimdi çırpıcımızı kaldıralım. Diğer malzemelerini ilave edip karıştıracağım. Öncelikle ununu ilave ediyorum arkadaşlar. Daha sonra bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilyasını ilave ediyorum. 3 yemek kaşığı da kakaosunu ilave ediyorum. Kekimizi güzelce çırptım. Bunun için 1,5 su bardağı un kullandım. Şimdi bunu yağlamış olduğumuz dikdörtgen borcama aktaracağım. Şimdi önceden ısıtılmış 170 dereceli fırında kekimi pişireceğim. Kekimiz pişerken üzerine dökeceğimiz sosunu hazırlayalım. Şimdi de üzerinin sosunu hazırlayacağız.
1 litre süt,
3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta ve 2,5-3 yemek kaşığına yakında kakao. Şöyle 1 su bardağı artı 1 yemek kaşığı kadar da toz şeker. Kremamızı ocağa alıp pişirelim. Sosumuz pişti. Şimdi bunun üzerine 1 yemek kaşığı kadar tereyağı, şöyle 1 yemek kaşığı kadar da çikolata, 1 paket de vanilya ilave ediyorum. Kremamızı karıştıralım.
Dumanın üzerinde görüyorsunuz. Kekimiz pişti. Kekimizi ıslatmak için 1,5 su bardağı süt. Şöyle bir tatlı kaşığı da kakaoyu alıyorum. Süte aroma versin diye arkadaşlar, çikolata tadını iyice hissetmek için güzelce karıştırıyorum ve kekimi bu sütle ıslatacağım. Şimdi kekimizin ilk sıcağı çıkmıştı. Boş sütle de ıslatabilirsiniz. Ama ben böyle kakao ilave ediyorum. Tadı daha güzel oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, saniyeler içerisinde kekimiz sütünü çekti. İyice sütünü çektikten sonra üzerine kremasını dökeceğim. Kremamızı kekin üzerine döküyorum. Kekimiz soğurken kakaolu bisküviyi robottan toz haline getireceğim. Daha sonra soğumuş kekin üzerine o tozu da dökeceğim. Kekimiz soğudu. Bunun üzerine bir paket kakaolu bisküviyi toz haline getirdim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bunu bunun üzerine dökeceğim. Her yerine gelecek şekilde döküyorum. Daha sonra düzelteceğim. Böyle benim bir spatulam var. Her yerine gelecek şekilde dağıtayım bisküvileri. Her yerine gelecek şekilde yaydırdım. Son kez düzeltmesini yapacağım. Şimdi bunu dolaba kaldıracağım. Pastanızı akşamdan yaparsanız daha güzel olur. Ama hemen yemek istiyorsanız en az 3 saat bekletmeniz gerekir. Kekimizi dolaptan aldık. Şimdi bunu dilimleyeceğim. Göstereceğim size.